P U B G Mobile'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Yine alanımıza doğru iniş yapıyoruz ve hemen bir ee, ateş gördüm ve karşımıza başladık. Evet, dakika bir gol bir, güzel başladık. Bir kişi daha iniyor. Hemen onu da yakalamamız lazım. Biraz hasar aldık ama evet, evet burası bayağı kalabalık. Biraz hasar aldık ama umarım bu hasarla götürebiliriz diye düşünüyorum. Ee, bize ateş eden vatandaşı hemen bulmamız lazım. Yarıdan fazla canımız gitti ama idare edeceğiz artık. O bizon en sevdiğim silahlardan biri. M iki yüz kırk dokuzda beraber en favori silahlarından biri. Evet, gördüm solda ama önce evet. İşte bu, işte bu. Seviyorum. Kafa kafaya her türlü çarpışma. on numara eğlenceli. Şimdi sıra sende. Seni de yakalamam lazım. Canım az ama seni yakalayacağım. Mermimi tamamladım. Evet, bizonun elli üç mermi oluyor. Bu da büyük bir avantaj. Tekrar buraya. Buraya. Evet, işte bu kadar. Üçüncü kilimizi de hemen başlar başlamaz aldık. Hızlı bir giriş yaptık. Oyuna gayet güzel bir başlangıç oldu. Güzel çarpışmalar, kafa kafaya çarpışmalar oldu. Bence gayet de başarılı oldu. Bizonumuzun yanına bir tane de bence Scar çekersek, evet, rutumuz gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Burada bir şey var mı, bunlara bakalım. Burada pek bir şey yok. Bizonumuzu tamamlayalım. Bizonumuzu tamamladıktan sonra ufak bir root yaptıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ee, bugünkü bölümümüzde yine her zamanki gibi botları kovalıyoruz. İşte tam karşıdaki gibi aval aval bakıyor. Seviyorum ya. Böyle aval aval bakan botları vurmayı seviyorum. Kolay iş. Çarpışma yok. Zarar görme yok. Hiçbir şey yok. Teşekkür ederim. Dördüncü kilim oldu. Evet. Bundan sonrasına devam edeceğiz. Bundan sonra yine bot aramaya devam ediyoruz. Burada ufak tefek bir şeyler alıp biraz mermilerimizi tamamladık. Evet. Bir tane araba sesi duyuyorum. Hop, tam karşıdan geldi. Evet. Hemen mermimizi tamamladık. Evet. <laughs> Yıkıldım ama.
Çok attı. <laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Teşekkür ederiz valla. Kendi kendine molotof atarak işimi kolaylaştırdığın için. <laughs> Güzel bir sayı oldu. Aferin, bravo. Hep böyle devam edin. Beşinci kilimizi de aldık. elli iki kalanımız var. Büyük ihtimalle yine on on beş kill arasında bir e, kill sayısına ulaşıyoruz. Ulaşacağız. E, şöyle arabayla yine kısa bir dolaşma yapıp birilerini yakalayabilirsek yakalayacağız. Gerçi araba konusunda benim pek bir şansım yok ama genelde arabayla çok fazla kişi yakalayamıyorum. Ee, yani ya da ben beceremiyorum. O koskoca tarlada balyaya çarptık. Yani ya ben beceremiyorum, ne bileyim, beceren arkadaşlar en azından bir yorum atar, bir en azından tüyosunu verirse çok sevinirim. Çünkü diyecekler ki işte evlerin olduğu yere gitmiyorsun, oraya gidiyor. Bütün evlerin olduğu yerlere dolaşıyoruz işte, gidiyoruz bak. Ama yok. Siz nasıl buluyorsunuz? Ben bulamıyorum. İlginç bir şekilde. Evet, şuradaki evlere de bakalım. Burada kimse var mı? Yoksa karşıdaki evlere gideceğiz. Sanırım orada da kimseyi bulamayacağız gibi geliyor. Evet, burada da kimseyi bulam-, bulamadık. Şöyle aşağılara doğru bir kayalım bakalım. İnşallah oralarda birilerini buluruz. Bu arabayla dolaşma işi gerçekten çok sıkıyor ya. Yani hiç tarzım değil ama öbür türlü de çok vakit kaybediyorum. Yani koşarak gitmek tamam, belki yolda birilerini bulma imkanı o. Ah, araba. Araba, araba. Hemen sağımda araba var. Hop, ateş etmeye başladı. Hemen birazcık, birazcık daha yaklaşmak istiyorum. Şu kafa kafaya çarpışalım. İşte bu. İşte bu. Kimin silah kuvvetliyse o kazansın. Hop. Kafadan aldım. Kendi game kardeşim. Öyle arabaya binip kaçmak yok. Madem kafa kafaya çarpışmaya başladık, arabaya binip kaçmıyoruz. Şu Scar'ı A U G'la değiştirdim. Evet. Hemen dürbünlerimizi de yerleştirelim. Gereksiz olanları da atalım. Bize ağırlık yapmasınlar. Ufak bir lootumuzu düzenledikten sonra buggy'mizi alıp yine yola devam edeceğiz. Güzel bir çarpışma oldu. Yine kafa kafaya. Yine kazanan ben oldum. Şu canımızı da birazcık toparlayalım. En azından bir gri görelim. Pembe pembe hoşuma gitmiyor.
Şimdi yavaş yavaş gidecektik ama hemen sağdan bir ateş sesi daha geldi. Soldan pardon, bir ateş sesi daha geldi. Hemen oraya. Oo, açıkta ezmem lazım. Ezmem. O iki kişiler. Ulan yine ezemedim. Ah, yine ezemedim be. Hop. Hop, ateş altındayım. Artık kendime siper edeyim. Evet. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Hemen mermimi doldurup işte bu ateş. İşte bu kadar ya. İşte bu ya. Heyecan budur ya. Kafa kafaya çarpıştık. Müthiş ya. İki kişilerde botta değillerse gayet güzel, başarılı bir dövüş oldu diyebiliriz yani. Avgumuzu da fullledik. Çok güzel iki kill daha aldık. sekiz kill'e ulaştık. otuzda kalanımız var. Bence gayet iyi gidiyoruz. Eğer yine şansımız birazcık daha yaver giderse muhtemelen on on beş kill arasında bir kill sayısına ulaşacağız. Bazılarınız için bu çok düşük gelebilir ama dediğim gibi burada önemli olan kafa kafaya çarpışıp kill alabilmek, botları yakalamak. Genelde kimse botları vurmayı tercih etmiyor, sevmiyor da zaten. Ama bence botlar güzel. Botları hem kolay sayı hem kolay çarpışmalar. Tabi bot ararken çoğu zaman karşımıza gerçek oyuncular çıkıyor. Onlarla da gördüğünüz gibi çarpışıyoruz. Yine arabamızı aldık. Toros'umuzla beraber dolaşmaya devam ediyoruz. Bakalım yeni killer, yeni hedefler peşinde gidiyoruz. İnşallah Toros'umuz bize şans getirecek diye düşünüyorum. Ve bir drop atıldı. Drop'a doğru hemen yol alalım. N'ye doğru atıldı. N'ye doğru gidersek north, yani kuzeye atıldı. Bulacağız ama bir araç geliyor. Evet işte bu. Evet işte bu. Bir kafa kafaya çarpışma. İşte aldık. Kafayı aldık. Hop. Hadi hadi hadi, mermi değiştir. Mermi değiştir. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Kapat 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 çabuk. Nasıl? Saçmala. Var ya. <laughs> Allah'tan karşımdaki de saf çıktı ya. Allah kahretmesin ya. Az daha ölüyordum ben. Salak salak gittim. Neye bastım ya?
Dokuzuncu killimizi çok action'lı, çok heyecanlı bir şekilde aldık. <laughs> Hiç gerek yoktu bu heyecana ama yani yaptığımız harekete bak ya. Bazen böyle salak salak öleceğiz, bakın haberiniz olsun. Diyeceksiniz ki arkadaş bu kadar da aptal aptal ölünür mü? Ölünüyor işte. Ölünüyor. E, çoğu kişi göstermez bunları size. Hani nasıl ölüyorsun arkadaş, böyle de ölünür mü falan der ama ölünüyor yani, yapacak bir şey yok. Az önce ölmeye çok yaklaştım ama Allah'tan vuramadı beni. Evet, drop'umuzu kontrol edelim bakalım. O üç kask üç yelek süper. Evet, Groza'mızı da aldık. Bir elimde Groza, bir elimde A U G. Oh, on numara. Süper silahlarım var. Bundan sonrası artık birazcık da şans işi. Arabamızı değiştirelim. Şöyle güzel spor arabamıza binelim. Tesla'mıza basalım, gaza gidelim ama önce bir kendimizi yenileyelim. Şöyle bir enerjimiz yükselsin. Evet, bir tane de gazoz içtik mi? Bu kadar basit. Şimdi hemen aracımıza atlayıp gideceğiz. Şöyle bir etrafımızda kontrol ettikten sonra gazoz, gazoz daha içelim. E'de işte yani batıda bir tane daha drop var. Ona doğru şöyle bir yol alalım. Bakalım eğer drop'u yakalayabilirsek onunla ilgili de güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şöyle bir geçelim. Sağımızdaki muhtemelen eski bir drop'tu. O yüzden ona hiç yaklaşmadım ama orada olabilir. Geçmişte olabiliriz. Neyse şöyle bir dolaşalım bakalım. Belki buralarda kısmetimize gidiyoruzdur. Kimse var mı? Şöyle bir bakalım. Kimse yok. Ee, ileride bir tane daha drop ateşi gördüm. iki yüz yetmiş beşte. Ama orada bayağı da bir çatışma var. Hemen arkamızda da bir çatışma var. Ee, ama önce şuradaki çatışmayı bir halledebilirsek eğer. Evet, evin içinde gördüm seni. Oo, şurada biri öldü. Oo, biri öldü. Adam, aa, hemen duvarın arkasında. Hemen şöyle kendimize bir mevzi alalım. Hemen şöyle bir koruyalım kendimizi. Duvar evin arkasına saklanalım. Birazcık bekleyelim. Adam muhtemelen çıkacaktır. Şöyle bir görüş açısı bulamadık. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Adam açacak mı kendini? Evet, hala duvarın arkasında. Şöyle bir bakalım neyimiz var. Burası çok uzak. Atmaya değmez. Adamın birazcık açığa çıkmasını bekleyelim. Ya da şu ağacı mı kullansak? Şu ağaca doğru bir koşalım. Ağaç bizim işimizi bayağı bir görecektir diye düşünüyorum. Ve adam evet bizi gördü. Adam bizi gördü. Çok güzel.
Kişi. Çık aç aç aç. Hop, çok güzel. Çok güzel. Harika bir fırsattı ver. on bin T L'de böylece hayırlı olsun. Anastey Aney. Evet. Haritamızdan bir ödül bölgesini gördük ama hiç gerek yoktu zaten. Hemen karşımızda bir kişi daha var. Eğer onu da yakalayabilirsek gayet iyi olacak. Tam karşıda şu an koşuyor gördüğüm ama motorla gidiyor. Motoru atladı, köprüyü geçti. Dürbünle yakalama imkanım var mı? Hadi. Çok hareket ediyoruz. Bir saniye dur. Ya yine geç kaldım. Yine geç kaldım. Yine geç kaldım ya. Ya adamı yakalayabilecekken yine geç kalıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi bu uyuşukluğuma uyuz oluyorum ya. Neyse alana doğru hareket edelim de şu alana girelim bari. Arkada hala çatışmalar devam ediyor. Ama hiç gerek yok. Hop işte bu. Ezem, yine ezemedik. Yine ezemedik. Ey, ne oldu? Sakın arabadan atladım da düştüm de öldüm.